Merhaba arkadaşlar. Bugün bir şeye karar verdim. Dedim ki hep combat, hep savaş, hep o bu falan, para kazanma falan. Hani bir yere kadar. Dedim bir Samanyolu galaksisindeki enteresan, ilginç yerleri bir gezeyim. Ne bileyim mesela bir kara deliği falan göreyim. Kendim bizzat. Onun için uzak yerlere gideceğim için hem Explorer'dan para kazanılabildiği için kendime bir Diamondback Explorer aldım. Şimdi onu loadout'una Outfitting'e gidip güzel bir loadout yapacağım. Sadece keşif için. Öncelikle silahları bir çıkaralım çünkü silahlara ihtiyacım olmayacak. Aynen. Şimdi Heatsink Launcher. Şimdi Heatsink Launcher tek şey olduğu için bunda 3 taneye, bir tanesinde 3 tane şey varmış. Bundan hepsini dolduracağız. Utility modları. Gemimizi soğutmaya, sıcak durumlara yarıyor. Bunu aldık. Çok güzel. Şimdi önce iticileri bir Art Class Design yapalım. En pahalı iticimiz benim. İtici önemli. Değiştirmek gerekirse değiştireceğim. Tabii ki en önemlisi Frameshift Drive 30 yıla çıktı şeyimiz. Sensörümüz Fuel Tank Shear Generator. Bunu ben değiştireceğim. Cargo Pack bunları bir kere mi çıkar? İşimiz yok bunlarla. Basit Discovery Scanner olmayacak buraya. Buraya name olarak diz bakayım. Advanced Discovery Scanner, bunu alacağız. Bir de bunun yanına Detailed, detaylı Discovery Scanner almamız gerekiyor. İşte o da Surface Scanner, aynen şu. Daha fazla bilgi kazanmak için tanıdığımız şeylerden, gezegenlerden, yıldızlardan. Fuel Scoop.
Fuel scope tabii ki olmazsa olmaz. Acaba diyorum ki onu 3 yapıp şimdi buraya fuel scope'u 3 yapıp, evet, C3 A3 18 ton, dur bakayım. Bunu alalım. Buraya da auto field, şunu gemimizi onarmak için, parçalarımızı uzaydaki onarmak için bunu alabilirim diye düşünüyorum. Şimdi shield generator çok gerekli değil. O yüzden ben daha hafif, daha az enerji isteyen bir shield generator alacağım. Yani az öncekine göre biraz daha şey ama yani daha fazla enerji harcıyor ama alalım. Alalım. Diğerinin zaten şeyi düşüktü. Fuel tankımız 32. Buradan daha yükseği yok. Evet, yok. Şimdi life support çok yüksek olmasının bir manası, şunu alalım. Bizim biraz jump range'imizi yükseltmemiz lazım. İticilerden class yapma. Ama bunlar maalesef şey yapmıyor. Power plant'imizi 31 yıla kadar çıkıyor. Ama maalesef bize şu takılı. Şöyle bu 37, şöyle 75. Bu mantıklı. Yani madem öyle en üst seviye olsun. Power Distributor'da 31 yıl. Şu 31.22. Çok düşünmek istemiyorum çünkü iticileri de düşünüyorum. Zaten silahlarımız falan yok. Sistem şeylerini düşünüyorum. 31.22 yapıyor. Acaba diyorum ki mesela şöyle yapsak. Power Plant 15.60 diyor. Çok yüksek. Bence gerek yok o kadarına ama düşürünce şöyle yaparsak 12, 11, 12 D4'ten daha yüksek veriyor ama neyimizi arttırıyor? Yok, şey de azaltıyor. Şunu Şunu mesela bir takalım, deneyip görelim. İticiler. Bize bu takılı. Şunu takalım. Evet, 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 evet. Kalkan çok önemli değil ama şunu çıkarsak keşke değişse. Maalesef değişmiyor. Silah zaten gerek yok. 31.91 light year oldu. Şimdi güç full scope taktık. Biraz sanki 31 iyi ama 32 şey bir şimdi jeneratör C4'müş bu. Şimdi A4 mesela bunlar daha da arttırıyor bak. Serbank bu şu. Şu L4. Bence çok yüksek bir şeye gerek ihtiyaç yok. Sensör kısmında şunu da şunu takarsak 32.667 yaptık. Full scope yüksek olmalı. Maalesef yüksek olmalı. Yani çok fazla da arttıramayacağız yani bu kadar en fazla. Aynen. Hani bunları şunu taksak acayip uçuyor zaten. Ona zaten gerek yok. Yani en fazla ama bir dakika şimdi ha. Yaptık. Şimdi ops. Stock falan Heatsink tamam 4'e 4 diyor. O da dolu. Ama hepsi dolu. Tamam. Var yani şu an modüllere bir bakalım. Heatsink'ler Life Support Full Scope 2 alıp geri kalan her şeyi bunu bir kapat zaten.
Bayağı bir şey oldu. Silah takmayınca güzel oldu. Kaç şu an? 32. 32.67. Zaten bunun maksimum 35.19'muş. Yani kalkanı falan takmamak lazım ki bir
Silent running. Shields offline. Thermal signature restored.
niye böyle bir şey yaptım?
Shields online.
Dışarıda yapmam lazım. Eskiden yapınca hemen görebiliyorduk ya. Neyse. Dışarı çıkalım ya da burada wanted'ız. Jump yapayım.
Station operates with zero tolerance towards infractions.
Hemen. Hemen bir jump yapayım.
Obey station.
İticiyi diyorum. Tekrar yükselsem mi acaba?
Ship released. Engines engaged. Landing gear retracted.
Şimdi weapon falan yok zaten.
Scan detected.
Hayır. Bakın.
Frameshift drive charging. 4, 3, 2, 1, engage.
Wanted'ı her defasında tarıyorlar. Şimdi şöyle bir çıkalım. Öncelikle şu kalkanın şeyini görmek istiyorum. Evet, Sink Launcher'ımız. Yani şunu bir atayalım. Tamamen manası yok zaten. Yeni bir şey bulmayacak. Kalkanı bir kapatalım.
Silent running. Shields offline. Thermal signature restored.
Ne kadar sürede doluyor onu görmek istiyorum. Yani kalkana da aslında bile ihtiyacım o kadar yani var da. Şimdi öyle yapsın. Evet. Benim aslında hedefim en büyük kara delik olan Sagittarius. Artık nasıl okunuyor bilmiyorum. Bu A'ymış. B. B olan nerede?
Bu Supermassive. Tabii bilgiyi göster. Şu. Supermassive Black Hole B1 diyor, evet. Aslında amacım buraya gitmek benim. Hani buraya bir gidip, ama gördüğünüz gibi çok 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 uzak. Yani 25, tabii 25.000 ışık yılı uzakta. Ben burada bir yol çizsem çizmiyor yani. Kesinlikle çizmiyor. Şöyle bir gel bakayım. Biz neredeyiz? Oo, dalga mı geçiyorsun dostum ya? Ama demek değildir ki biz hiçbir yere gidemeyeceğiz. Hiçbir şey yapmayacağız. Şimdi ben daha önce şuradaki Nebula'ya girmiş gitmiştim. Aynen. Burada bir yere girmiştim. Şimdi amacım, kendime yeni bir hedef biçtim. Samanyolu'nun merkezine, bu merkezine şuradaki bu kara deliği de görmek istiyorum. Yani hep sadece şey yapıyoruz. Savaş, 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 savaş. Tamam, o da çok güzel, eğlenceli de. Uzaydayız yani. Yani lütfen. Yani lütfen yani. Bir dakika. Şuralarda da biraz bulutsular, şeyler varmış. Mesela şuraya bir gidelim mi? 511 ışık yılı uzakta. Yolumuz kaç jump çizdi? Çok merak ediyorum. 17 jump. 17 jump. O zaman gidelim. Şimdi
Fuel scoop disengaged.
şu anda dünyadan nereden sol? Şu. Evet, 500 ışık yılı, 501 ışık yılı uzaktayız. Çok bir şey değil. Şuna bakar mısınız? Yani ne kadar ilerlemişim. Karınca misali. Yani hakikaten çok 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 büyük bir mesafe şeyi var ya arada. Şimdi biraz daha şöyle bir şuraya sen bir gel bakayım.
Evet, şöyle bir gidiyorum. Bakıyorum şöyle. Mesela şurası 100 ışık yılı uzakta. Biraz daha gidelim. Sadece gidiyorum dümdüz. 198 yıl. Aslında ilginç sistemleri de bana gösterse bu şey. Galaxy Map 299. Büyük ihtimal bunun içinde bir araç falan vardır. Biz öylesine yola çıktık ama 448, haydi. Şuraya gidelim. M7. Buraya gidelim. Evet. Yeni rotamız çizildi. Kaptanın seyir defteri.
Frameshift drive charging.
Yolculuğumuza devam ederken yeni canlı türleriyle henüz karşılaşmadık. Zaten yanacak gemi orada. Evet. Evet, buralar hep iki tane yıldız varmış. Bizim Dede diye biri keşfetmiş. Dede diye bir oyuncu. Türk mü acaba? Çok merak ettim. Gemi de meğersem yanmış o arada.
Fuel scooping complete.
Haydi bakalım dostum. Evet. İkinci şeyime de çizdiğim rotaya da vardım. Evet, burada artık sol ile aramızdaki mesafe 949 ışık yılı imiş şu an. Şöyle ben bir 510 diyor. Şöyle bir acaba şeye yol çizsem. Bir dakika, sen beni şuraya bir çek bakayım. M7 sektör deymişiz, buradaymışız. Biz buradan şöyle abi şöyle gideceğiz ya. Şuradaki yıldızlardan böyle bir tane, şu şarkıyı da kısamadım. 136, biraz kısalım.
YouTube amca bize şey yapmasın. Ondan sonra herhalde onu duymaz. 232 yıl. Şöyle dümdüz gidelim abi. Dümdüz yani Türk usulü. Dümdüz git abi. Camiden dön. Dümdüz git. Bakayım. 418 yıl. Buraya mı şey yapsak? Çünkü böyle gideceğim. Şuraya aynı yani. Şuradan sonra şey geleceğim de bir yön amaç rota çizmek. 1500 yıl, 2000 yıl bir uzaklaşalım. Kaç jump diyor? 15 jump. Standart. Standart. Şunları tarayalım. 12 tane de şey varmış. Şu sistem map'e de bir bakarsak. Yani burada daha önce keşfedilmiş Vulcor adlı bir arkadaş tarafından. Şimdi haydi haydi gidelim. Yakıtımızı da sıradaki
Fuel scooping.
sistemde toplayacağım.